Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle örnek mendilinin kenarına bir e, model başlayacağım. Az kalan iplerimden birkaç tane böyle ayarladım örneklerde kullanmak için. E, örneklerim hem böylece örnek mendilleri ileride model e, gösterme konusunda benim elimin altında oluyor, kolaylık oluyor. E, hem de e, bu aralar hep yazmaların kenarına başladık ve devam etmedik. O yazmalar tamamlanana kadar örnek mendilleriyle idare edelim diyorum ben. E, böyle güzel bir koyu yeşil vardı elimde, çok da az kalmış. Şöyle göstereceğim. E, bu yeşille başlamak istiyorum ilk önce. E, tığımı göstereyim arkadaşlar. Tığım yirmi bir numara. Genellikle video çekerken tercih ettiğim tığım bu tığ. E, bu sefer göstereceğim örneğin belki benzeyen türlerini görmüş olabilirsiniz internette ama bunu ilk defa birkaç yerini değiştirerek farklı bir model haline getirdik biz. Hemen yapılışını göstermek istiyorum. İpimden birazcık saracağım. İplerimin <clears throat> markası genellikle Altın Başak. Alışverişler sırasında elim hep nedense Altın Başaklara gidiyor. Altın Başak ipten de çok memnunum. İpin örülürken kolay, güzel örülmesi kadar yıkandığı zaman rengini kaybetmemesi de çok önemli. Altın Başak'ta böyle bir sıkıntı yaşamıyorum ben. İlmeğimi oluşturdum. Şöyle yakından göstereyim. Bir defa doluyorum. Hemen mendilimin kenarına geldim. Bu şekilde İlk tığ battının altından giriyorum. Trabzan yaptım. Bu arada tığ battımı da her zaman söylediğim gibi yazmaların kenarında yaptığım gibi ikişer zincir çekerek tığ battı yaptım. Onu da söylemiş olayım. Uzun zamandan beri de e, örnek mendilin kenarını tığlamadığım için bu sefer biraz bana değişik geldi. Zor geldi açıkçası. beş tane zincirimi çektim üzerine. Geliyorum. Bu şekilde kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim üzerine. Tekrar bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battıya. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tekrar kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çekiyorum üzerine tekrar. Bu gösterdiğim örnekte ben aralarda on tane bu şekilde kirpikli trabzan yapıyorum. Bir çiçekten diğerine geçerken arada on tane yapıyorum. Şimdi burada beş tane yapacağım. Hemen çiçeğinin yapılışını göstereceğim. Bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Şu şekilde devam ediyorum. Bu beşinci oldu. Beşincinin de kirpiğini düğümledim böyle.
beş tane kirpikli trabzanı tamamladıktan sonra şöyle yakından göstereceğim. Küçük bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Çok uzun olmamalı. Bu şekilde. Sonra bir defa doladım. Tığ battıda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. Tekrar bir defa doladım. Gene çift kat, çift kat çekiyorum. Ara kısmında bir, bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Bir defa doluyorum. Tekrar aynı tığ battıya girdim. Çift kat, çift kat çektim. Bir defa daha doluyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. Üstüne tekrar örümceğimi yaptım. Bir defa doladım. Tığ battıda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. Üstüne beş tane zincir. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Bir sonrakine. Bu şekilde şöyle çiçek yuvamız oluştu. Çiçek yuvasını yaptıktan sonra diğer çiçek yuvasına gelinceye kadar ben on tane arada kirpik yapıyorum. Büyük bir model olacak. Büyük model seven arkadaşlarım vardı. Her zaman da söylüyorum, bu kirpik de çok güzel bir kirpik oluyor. Ee, büyük modelle de çok güzel uyum sağladı. Şimdi bittiği zaman göreceksiniz. beş tane zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Tekrar bir tane zincir çektim. Bir doladım. beş tane başlarken yaptım. beş tane de bu kısımda yapacağım. Sonra üstüne geçiyorum arkadaşlar. Tülbentin kenarını bir sıra bu şekilde bu çimenle dolaşıyoruz. Sonra çiçeklerini oturtuyoruz. Çiçeklerde iki tane renk kullanacağım. Burada devam etmiyorum. Çimenim anlaşıldı diye düşünüyorum. Ee, onar tane olacak. Her iki çiçek yuvası arasında. Hemen ben üst kısmına geçmek istiyorum. Üst kısmında şu krem rengini kullanacağım. Markası Altın Başak. Bunda üstünde krem yazan kremden arkadaşlar. Şöyle biraz çıkaralım. Bu krem rengi ipimi aldığımda çok ince çıkmıştı. İnce çıktığı için de pek oyalarda kullanmak nasip olmadı. Böyle örnek mendillerinin kenarında falan kullandım. Çok ince çıktı yani gerçekten. İlmeğimi oluşturdum. Bir defa doluyorum burada. Geldim. Bir defa dolamıştım. Şu aradan giriyorum arkadaşlar. Çift kat, çift kat çekiyorum. Bir trabzan oldu. Bir defa doluyorum. İki trabzan oldu. Bir defa doluyorum. Üç tane trabzan oldu. Dediğim gibi ipim biraz ince ama üç tane trabzan olması gerekiyor zaten. Üstüne de arkadaşlar beş tane zincir çektim. Tekrar bir defa doluyorum.
Bu şekilde üç tane daha trabzan yapıyorum. iki oldu. üç oldu. Üzerine bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Örneğimin tersini dönüyorum. Bir defa doladım. Şurada oluşan yuvaya bu sefer üç tane trabzan yapacağım bir dolayarak. Üzerine bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bu sefer dörder zincir çekiyoruz kenarlarda. Şimdi nedeni anlaşılacak. üç tane tekrar doldurdum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Geldim şuradaki en başta ilk yaptığım trabzanımın tepesinden, şu anda oyamın ters yönündeyim, giriyorum. Ve sık iğnemi şöyle sık iğnemi yaptım. Üstüne sıkı bir zincir çektim. Burada hemen ipimi keseceğim ve şu başlangıç ve bitiş yerindeki iplerimi yakacağım. Ee, bu şekilde bütün yaptığımız çiçek yuvalarına birer tane orta hazırlıyoruz, iç kısım. Çiçeğimiz asıl buraya oturuyor. Ben bu şekilde içini farklı dışını farklı yaptığımızda önce iç kısmını yap, yapınca hemen ipini yakıyorum. Daha kolay oluyor sonrasında. Düz yönden bakarsak çiçek bitince böyle bir görüntüsü var. Şu anda pek güzel görünmüyor bence de. Hemen bunu güzelleştirelim. Şu nar çiçeğini kullanacağım. Bu nar çiçeği de Altın Başak kırk beş numara arkadaşlar. Kullandıkça söyleyeyim renklerini. Geldim. İlmeğimi oluşturuyorum. Oyamın düz yönünde. Şu <clears throat> kirpikli trabzanlar yapmıştım. Onların en sonuncusuna giriyorum. Üstüne şöyle bir tane zincir çektim gevşeme yapmaması için. Bir defa doladım. Şuradaki o dört zincir çekip oluşturduğum yuvaya çift kat çift kat çekiyorum, giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Hiç zincir çekmeden gene bir kere doladım. beş zincirle kirpiğimi düğümledim. Gene bir kere doluyorum. Bu şekilde altı tane yapıyoruz arkadaşlar burada. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. En son yaptığım trabzanımın önünden girip tutturuyorum. Tekrar bir defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şu an benimki dört oldu. Gene bir kere doladım. Bu kirpikli trabzanlar arasında zincir çekmiyorum.
Bir kez doluyorum tekrar. Hala iyileşemedim aslında, biraz sesim kötü geliyor. Geldim. Ve bunu bu şekilde hazırladım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bir tanecik burada zincir çekeceğiz. İpim de böyle turuncu gibi falan görünüyor sanki. Nar çiçeği gibi değil de turuncu sanki. Aynı şekilde bu yuvaya da bir, iki, üç, dört, beş zincirle altı tane kirpikli trabzan yapıyorum. Aralarda hiç zincir çekmiyorum. Sadece birinden diğerine geçerken çektik. Ben bu örneğe bayıldım. Çok güzel oldu bence. İnternette ben rastlamadım. Belki e, çok oyaları araştırıp da rastgeleniniz olmuştur. Öyle çok internette oyaları araştıracak kadar da vaktim olmuyor açıkçası. Şimdiye kadar kendi yaptığım, biriktirdiğim örnekler bile bazen Instagram'da falan birine göstermeye çalıştığımda çok fazla geliyor. Sayfada ilerlemekte falan sıkılıyorum, zor geliyor. Ama yapılmış zamanında hepsi emek verilmiş. Allah emek verdiğimiz şeyleri güzel günlerde kullandırsın inşallah. Bu şekilde yaptık. altı tane de buraya yapmış oldum. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. Diğerine geçeceğim çünkü. altı tane de buradan yapıyoruz aynı şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen kirpiğimi düğümledim. Tekrar böyle altıya tamamlıyorum. üç oldu şu anda benimki. Trabzanın tam önünden girmek istiyorum. Arasına girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Şöyle bir önden giriyorum. Trabzanımı yaptım tekrar. beş tane zincirimi çekiyorum. Sonuncu. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle önünden giriyorum. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar artık motifimiz burada bitti. Geliyorum. Şurada ilk yaptığım kirpikli trabzanıma giriyorum ucundan. Kirpiğine yani. Sık iğneyle tutturdum. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Burada hemen ipimi keseceğim.
İpimi kesince de <clears throat> şu kalan parçaları yakmak istiyorum ben. Sesim kötü. Bu sene gelen grip de bir gitmek bilmiyor yani, bir değişik. Bu şekilde kısaltıp tutuşturmadan ben yumuşatıyorum. Tutuşunca is yapıyor çünkü. Modelim böyle gidiyor arkadaşlar. Şu anda ütüsüz. Ütülendiği zaman çok güzel görünecek. Rengi de bence güzel oldu. Siz birazcık daha turuncu görüyorsunuz şu anda ama aslında daha nar çiçeği ve beyaz. Ee, İnşallah Instagram'da yakın plan fotoğrafını sizinle paylaşırım. Oradan da takip edip yararlanabilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin.